İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar, herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın üçüncü haftasına girdik. Genelde kahvaltı için yaptığım bu çörek tarifini bu sefer sahur için hazırlamıştım. Hem hazırlanışı çok kolay hem de çok çok lezzetli bu tarif için buyurun başlayalım. Yoğurma kabımıza öncelikle bir su bardağı ılık su alarak başlıyoruz. Ardından bir su bardağı da ılık süt ekleyeceğiz. Ee, sütün üzerinde e, kaymak var nedir diye ola ki soranlar olabilir. Günlük süt kullandım. Evet, iki yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bir paket instant kuru maya ekleyeceğim. Instant kuru mayası olmayanlar yarım paket yaş maya ya da bir yemek kaşığı normal maya da kullanabilir. Ee, şimdi instant kuru mayayı normalde çözdürmemize gerek yok. Una karıştırarak direkt kullanabiliriz. Ama ola ki farklı tür maya kullananlar olursa sıralama şaşırılmasın diye e, normal aşamalara göre veriyorum. Su, süt, şeker ve mayadan sonra şimdi sıra yumurtaya geldi. iki adet orta boy yumurta kullanacağız. bir adet sarıyı kenara ayırdık. Bir tam ve bir sarıyı da içine ekliyoruz. bir su bardağı e, sıvı yağ ekliyoruz. Ben zeytinyağı kullandım. O yüzden rengi farklı. Dileyenler ayçiçek yağı da kullanabilir. Şimdi artık bunları iyice karıştıralım ve un ekleme aşamasına başlayalım. iki yüz mililitrelik bardak ölçümle tepeli olmayacak şekilde öncelikle üç su bardağı un ekliyorum. Üçüncü bardaktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu neden bu aşamada ekliyoruz? Direkt mayayla temas etmesin diye. Ve şimdi dördüncü bardağı da ekleyeceğim. Dördüncü bardaktan sonra elimle bir miktar karıştırdıktan sonra beş ve sonrasında da yarım bardak daha ilave edeceğim. Şimdi tarifi deneyecek olanlara özellikle bu noktada birkaç uyarım olacak. Ee, beşinci bardaktan sonra yarım bardak daha ekliyoruz ama halen hamur elimize yapışacak. Ancak birkaç dakika daha yoğurmamız gerekecek. Bu yüzden bu kadar yapışkan haliyle, e, yoğurmaya devam edemeyeceğimiz için ne yapıyoruz? Önceki videolarımda da belirttiğim gibi elimize çok az sıvı yağ şöyle bir tatlı kaşığı kadar değireceğiz ve hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Daha doğrusu yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, bakın şu aşamadan sonra yoğurmak çok zor olacağı için hemen elimi yağlıyorum ve işim olabildiğince kolay oluyor. Lütfen bu aşamada panik yapıp un eklemeye devam etmeyelim. Bu hamurun, e, yumuşak olması, ele yapışması gerek. Şimdi hamuru toparladım. Üzerini streçle kapatıyorum ve en az iki katına çıkana kadar mayalandıracağım. Size de tavsiyem, Ya streçle kapatın ya bir poşetle hava almayacak şekilde hamurunuzu hapsedin. Böyle daha güzel kabardığına şahit olacaksınız. Eğer denemeyenler varsa bu şekil lütfen denesinler. Hamurun kabarma süresi bende bir saat sürdü. Bu süre tamamen ortamınızın ısısıyla ilgili. Mevsimsel, e, özellikle bu mevsimlerde kırk kırk beş dakikadan önce kabarması. Evet, şimdi bakıyoruz harika bir şekilde kabarmış. Hemen streçi üzerinden kaldıralım. Yapışmadığını göreceksiniz. Neden? Çünkü çok yağlı bir hamur. E, bundan dolayı kolay çalışabilirsiniz. Evet, şimdi hamurun şöyle bir havasını alalım. Elimle biraz toparlayacağım. Halen bir miktar yapıştığını göreceksiniz. Yine siz hiçbir şekilde un eklemeyin. Evet, şimdi tezgahıma alıyorum. Elimle içe doğru katlayarak rulo yapacağım. Sonrasında iki parçaya ayırıp on beze oluşturacağım. Sayı önemli, on adet yapıyoruz. Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazmayı ihmal etmeyin. Yazan arkadaşlara şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Evet, bezelerimi artık neredeyse tamamladım. Şimdi arasına süreceğimiz tahinli sosu, e, hazırlıyoruz. Birebir ölçü, eğer bol tahinli seviyorsanız bir su bardağına bir su bardağı şeker, e, daha az tahinli olsun istiyorsanız da, e, böyle bir çay bardağına bir çay bardağı şeker şeklinde birebir ölçüyle sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştıralım ve artık hamurlarımızı işlemeye başlayalım. Hamurları iki grup halinde açacağız. Ee, açmak derken, e, hamurun kıvamı o kadar güzel ki elinizle bile genişletebilirsiniz. Şöyle tatlı tabağı boyutunda, e, açalım. Bakın merdaneye dikkat edin. Küçük bebek bir merdane kullanıyorum. Sağlı sollu bir iki hareketle hemen yağ gibi açılıyor. Ee, şimdi üst üste koyacağız aralara. Bir tatlı kaşığından biraz fazla olacak şekilde tahinli sosumuzdan sürüyoruz. En üst kata sürmeyeceğiz. Evet, üçüncü katı da aynı şekilde koydum. Şimdi onu da üzerine süreceğim. Dediğim gibi iki grup halinde hazırlayacağız. Beşerli beşerli olacak şekilde. Hazırlaması inanılmaz derecede kolay. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Çünkü dediğim gibi hamur çok yumuşak. Ee, yani on tane bezeyi on dakika bile değil yedi sekiz dakikada hemen açıp üst üste koyabilirsiniz.
Evet, ilk beş kat hazırlandı. Şimdi bunun üzerine bir buzluk poşeti koyacağım ki kurumasın kenarda diğerlerini hazırlarken. Evet, beş tane bezemiz kaldı. Şimdi bezeyi ters çevirdim. Bakın şöyle hafiften dokunduruyorum ve kendisi çok rahat bir şekilde genişliyor. Bu arada tarifle ilgili eğer aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlar bölümünde sormaya çekinmeyin. Elimden geldiği kadar tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum. Bu tarifi bayram çöreği olarak da hazırlayabilirsiniz. Ee, çok sevilecektir, emin olun. Tarifin malzemelerine de videonun açıklamalar bölümünden ulaşıp oradan bakıp hızlıca tarifi deneyebilirsiniz. Bu arada videoyu da uzun bulanlar ayarlar bölümünden iki çarpı ya da daha hızlı bir şekilde yaparak yarı sürede izleyebilir bu tarifi. Hemen ikinci grubu da aralarına tahin sürerek üst üste yerleştiriyorum. Evet, neredeyse tamamlanmak üzere. Yan tarafta diğeri bekliyor. Bakın tamamladık onu. Artık son aşamadayız. Şimdi üzerine bolca sürdüm son katın ve elimle kapattım. Biraz bastırıyorum. Bastırdıkça genişlediğini göreceksiniz. Önce tatlı tabağı boyutundaydı. Sonrasında pasta tabağı, hatta servis tabağı boyutuna kadar getirebilirsiniz. Şimdi ilk başladığımız bezeden, yani daha doğrusu üst üste koyduğumuz beş bezeden başlayacağız. Alt üst olarak çeviriyorum. Biraz elimle genişletiyorum. Şimdi tezgahıma aldım. Yine bir miktar daha incelteceğim. Çok inceltmenize gerek yok. Çünkü yumuşak bir tarif. Hemen sekiz eşit parçaya bölüyorum. otuz santim genişliğinde bir tepsi kullandım. Tepsinizin boyutuna dikkat edin. Çünkü çok fazla yayılmasın. Ve böyle sırt sırta gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Eğer tepsinin ortası boş kalırsa hiç sorun değil. Tepsi mayası aşamasında orası da mutlaka pişme aşamasında yine, e, kabaran, e, çöreğimizle dolacaktır. Evet, şimdi ikinci, e, beşli bezemi de yine aynı şekilde sekiz parçaya bölüyorum.
Ve hemen onu da yan yana gelecek şekilde tepsiye sıralayacağım. Videoda verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz sizin çöreğiniz emin olun benimkinden daha güzel olabilir. Evet, ikinci grubu da yerleştiriyorum. Şimdi iki adet e, dilim e, dışarıda kaldı. Onları da ortasına yerleştireceğim. Karşılıklı bir şekilde koyacağım. Şimdi e, son rötuşları yapalım. Düzgün olsun çöreğimiz piştiğinde. Sıkışık yaparsanız daha pileli görünür. Evet, şimdi ortasına o iki parçayı da karşılıklı olacak şekilde yerleştireceğim. Ve tepsi mayası vereceğim. Şöyle nereden baksanız bir yirmi dakika, otuz dakika tepsi mayasında bekleteceğim. Ee, bu arada yumurta sarımız vardı. Onun da biraz miktarını artırmak istiyorum. Bu yüzden şöyle bir yemek kaşığı kadar süt ekledim. O da kenarda hazır beklesin. Tepsi mayası verirken de e, kullandığım e, buzluk poşetini tekrar üzerine geçiriyorum. Ve şimdi artık kabarmış halini görüyorsunuz. Hemen yumurta sarısını sürelim. Üzerine bir miktar da ceviz serpiştireceğim ben. Şöyle yarım çay bardağı kadar iri doğranmış ceviz. Ceviziniz yoksa tahinli olduğu için susam da serpiştirebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Olmadı hiçbir şey serpiştirmeden de tabii ki fırına koyabilirsiniz. Bu arada e, en az bir on dakika önceden fırınımı e, açmıştım. yüz yetmiş beş derecede, yüz seksen dereceyi geçirmeyelim ama mutlaka sıcak fırına girsin. Hacimli bir çörek olduğu için içi hamur kalmasın diye yüz seksen dereceyi geçirmeden, e, uzunca bir süre pişireceğiz. E, ben yüz yetmiş beş derecede, e, otuz beş kırk dakika kadar pişirdim. Sizler de yüz seksenin üzerine çıkmadan kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Hemen piştikten sonra fırın kabından çıkardım. Çünkü beklerken, e, terlemesin diye.
Tadı da gerçekten nefis. E, tecrübe edenler bana hak verecektir. Evet, bugün de bir tarifi nihayete erdirdim. Şimdi size iç yapısını göstereceğim ama iç yapısı e, şu an çok e, sıcak e, ama videomu tamamlamak istiyorum müsaadenizle. Hemen iç yapısını da gösterip e, sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep mutlu, hep güler yüzlü kalın. Hoşça kalın.